Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı İsrail'le ilgili açıklamalardan sonra Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın sonunun bak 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 Saddam Hüseyin gibi olacağını söylüyor. Ya siz kimsiniz kardeşim? Siz kimsiniz bu ülkenin Cumhurbaşkanına bunu yapabileceksiniz? Size sadece şu kadarını söyleyeyim. Bakın, Recep Tayyip Erdoğan'a karşı yaptığınız bu hadsizce, şuursuzca açıklamaları ilk defa duymuyoruz. Bunu yıllardır yapıyorsunuz. Eyvallah. Almanya'da da aynı şekilde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kafasına silah tutulu olan bir pankart açan Batı'dan her şeyi bekleriz. Sorun değil. İstediğinizi yapabilirsiniz. Lakin şunu asla ve asla unutmayın. Bu ülkenin Cumhurbaşkanını size yedirecek kadar basit ne bir halkız ne de Cumhurbaşkanı Erdoğan basit bir cumhurbaşkanı, bir devlet yetkilisi. Yani İsrail bebek kanları elindeyken kırmızı halıyla karşılanıyor ve bütün dünya devletleri bunu izliyor ve Netanyahu denilen namussuzu ayakta saatlerce alkışlanıyor. Var mı böyle bir dünya? Biz nerede yaşıyoruz arkadaşlar? Biz nerede yaşıyoruz? Bunların hepsi bir oyun mu? Bir simülasyonun içinde miyiz? Neyin içindeyiz? Bebek öldüren bir adamı kırmızı halıyla karşılayıp saatlerce alkış tutmak demek ne demektir? Hani Batı medeniyetiymiş. İnsanlar, insanlar. Özgürlük deyince akla onlar gelir. Devrim deyince akla onlar gelir. İnsan sağlığı denince hakkı, akla onlar gelir. Hayvan hakları denilince akla onlar gelir. Ama her türlü pislik onlarda. Medeniyet onlardan alınacak bir şey değildir. Medeniyeti de bizden öğrenin, insanlığı da bizden öğrenin, hakkı da bizden öğrenin, hukuku da bizden öğrenin. Sizler Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın sonunu Saddam Hüseyin gibi olacağını söylerken siz kendiniz bu cümleye inandınız mı? Öyle bir şeye gücünüz yeter mi sizin? Yetmez. Yetmez. Yani böyle saçma sapan açıklamalarla Recep Tayyip Erdoğan'ı bitireceğini zannediyorsanız, ben bir yerden vururum işte reis zarar görür diye düşünüyorsanız böyle bir şey aklınızın ucundan dahi geçmesin arkadaşlar. Bu adam ne dedi? Seçimle gelirim, seçimle giderim. Bitti. Bunun dışında Cumhurbaşkanı Erdoğan'a zarar vereceğini düşünüyorsan böyle açıklamalarla kendini avutuyorsun İsrail ya da Batı devletleri, artık her kimseniz, ne olduğunuz belli olmayan devletler, milletler. Ne çabuk unuttunuz Türkleri. Ne çabuk unuttunuz bizleri. Dedeleriniz iyi bilir bizi. Sorun onlara anlatsınlar Türk tarihini. Var mı cesaretiniz? Sorun anlatsın. Kuyruk acınız mı var? Ya da yeniden Yunanlar denize mi dökülmek istiyor? İsrail'i bir saat içinde oraya oturup Türk kahvesi mi içmemizi istiyor askerlerimizle beraber? Neyi bekliyorsunuz? Neyin olmasını istiyorsunuz ya da? Hadi hodri meydan. Hodri meydan.
Ben eminim ki bu ülkenin C H P'lisi de, İyi Partilisi de, M H P'lisi de, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a muhalefet olan partililer de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yapılan bu saygısızca, bu saygısızca, terbiyesizce yapılan konuşmayı eminim kınayacaktır. Eminim karşı duracaktır. Eminim bu ülkenin Cumhurbaşkanlığı değil bir kedisine bile zarar vermesine izin vermeyecektir arkadaşlar. O yüzden bu Türk milletini gerçekten hafife almayın. Bedelini ağır ödersiniz. Ağır ödersiniz. Irak'a gidemeyecektiniz, Suriye'ye giremeyeceksin, şunu yapamayacaksın, bunu yapamayacaksın. Yok işte fiyatlarını şöyle yapacaksın, şu yasayı geri çekeceksin, bu yasayı böyle yapacaksın. Ya bu adam bakkal dükkanı yönetmiyor, ülke yönetiyor, ülke.